입니다 r e Sama ki tarab genya eh? Dan. Baranbe ha me sanar magom. Baran, rekayar löp biwa? Enzar babyi be Porteta. Teke sa bmenke sult. Ilavron? Baran. 25 yıllık bu meslekteyim. Automotif ee, e, tamircisiyim. Araç bakımıyla ilgili şöyle, yani kilometre bakım geçerse e, motorun yorgunlaşma, ondan sonra yak yakma, motora zarar verme, yak eksiltme, yani bir nevi aracın bakımıdır, ihtiyacıdır. Bunların yapılması lazım, e, rah rahatlayabilmesi için aracın e, bakım bir araç bir insanın ihtiyacı nasılsa bir gıda gibi, o da onun gibi bir, o da onun bir gıdasıdır yapılması lazım yani. Yapılmadığı takdirde motorda sıkıntılar, e, yüksek ses sesli çalışmalar olur. E, aracın e, verimi düşer. Çekiş verimi düşer. E, yakıt sarfiyatı artar. Düzensiz çalışır. Yani iyi değil. Araç için iyi değil. Hayır, kaza sebebiyet vermez. E, motorun ömrü azalır. O şekilde diyelim. Uzun yol için sürücüleri bakım konusunda, bakımın yapılması konusunda dört tekel balata fren sistemi bunun kontrolü. Ondan sonra lastik basınç havalarının kontrolü, sileceklerimizin kontrolü, emniyet kemerlerinin kontrolü. Özellikle emniyet kemeri çok önemli, onların kontrolü. Periyodik bakım diyelim biz buna. Komple, rutin hepsi kontrol yapılması lazım. Bakımla ilgili ürün mesela değiştirmek istediklerinde yağ filtresi, hava filtresi, motor yağı, polen filtresi, mazot filtresi, dört tekel fren, balata kontrolü, bakımda bunları kontrol etsinler yani. Kulak arkası etmesinler.